Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda çiftçilik hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım. YouTube'dan gelen sorulara hem cevap vereyim hem de biraz bilgi ekleyeyim. İlk olarak mutlaka pazar araştırması yapmak gerekli. Bulunduğunuz bölgede hangi çeşitler ne zaman satılıyor, ne zaman düşük fiyata gidiyor. Bunları öğrenmeniz gerekli. Şu an mesela Temmuz ayının ikinci haftasına geldik gibi. Brokolilerimiz hasada geldi. Şöyle göstereyim. Şu an pazarda hiç brokoli yok. Şunlar hep hasada gelenler. Piyasada ürün olmadığı için ürünler mutlaka pahalıya gidecektir. Piyasada ürün olduğu zaman bütün ürünlerin fiyatı düşer. Piyasada ne kadar az ürün varsa ürününüz o kadar değerlidir. Bunu da mutlaka araştırmanız gerekli. Bir de eğer çiftçilik yapıp ürünleri kendiniz satarsanız daha bir avantajınız olur. Eğer direkt hallere verirseniz biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Bu yüzden az ekip sıra sıra ekmek her zaman avantajlıdır. Mesela bizim şunlar hasada geldi. Yaklaşık olarak 3 veya 4 hafta içinde burası tamamen biter. Yanılmıyorsam burada 500 ile 600 arası brokoli vardı. Onların hasadı bittiği zaman buradakilerin hasadı gelecek. Yine aynı oranda. Burada ekili. Bu hafta da bu tarafını hazırlıyoruz. Yaklaşık olarak burası da 500 civarı fide alacak. Döngü bu şekilde gidiyor. Orası bitip sonra burası, sonra burası. Bu şekilde devam ediyor. Böyle yaptığınız zaman elinizde hiç mal kalmaz. Bunun yanında hep değerinde satarsınız. Bunların hepsinin bir kereçte olduğunu düşünürseniz 1000 adede bir kereçte satmanız pazarda imkansız. Fiyatı düşürmektense bu şekilde bölüm bölüm ekip fayda sağlayabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir durum da var. Şurasını direkt traktörle veya çapı motoruyla toprağa karıştıracağımız için bizim için ek organik gübre olur. Zaten bir sonraki aşamada bunu göstereceğim. Burasını sürüp büyük ihtimal tekrardan brokoli dikim yapmayı düşünüyoruz. Toprağın organik maddesi her zaman önemli. Ne kadar organik madde o kadar yararlı diyebilirim. Aynı şey fasulyeler için de geçerli. Şurada var. İlk önce burasını toplamıştık. Şunun yarısı. Sonra şurası geldi. Burası gelecek. Sonra buradakiler. Hatta yeni ektiğimiz tohumları da göstereyim.
Bunlar neredeyse sırayı tamamladı. 5 gün önce ektiğimiz fasulyeler çıkmaya başladı. Bunları direkt tohumdan ektiğimiz için sıra arası 20 santim. Şu ikisinin arası. Şöyle de 65 santim. Her bir ocakta genelde 2 tohum var. 1, 2, şu 3. İlerleyen zamanlarda bunların hepsi sağlam kalırsa bir tanesini şuradan çekeceğiz. Şurada mesela bir tane çıkmış. Onun yanına hemen gömeceğiz. Fasulye genelde tomurcuklandığı zaman bunların yenisini ekiyoruz. Direkt bu şekilde onda da bunlar hasadı bittiği zaman buraya geçiyoruz. Bunların olmuş hallerini de göstereyim. Bitki tam şu zamanda, yani tomurcuklu olduğu zamanda, şunlar bizim tomurcuklarımız. Bol bol su ister. Mesela şu an sulanıyor. Ortalama 15 santimlik bir alan sulanmış. Bizim için en az şöyle bir karış 20 santim alanın sulanması gerekiyor. Onların fasulyeleri de bunlar. Yanılmıyorsam bir önceki videoda göstermiştim sütlü fasulye. Badalan fasulyesi diye de geçiyor. Şöyle şunların içlerindeki fasulyeler. Tohumları kendimiz alıyoruz. Bir önceki videoda sorular gelmişti. Bunlar niye pembe diye. Erken ekilen fasulyelerde böceklenme oluyor. Böceklenmeyi engellemek için de biz o şekilde ilaç kullanıyoruz. Böceklenmemesi için. Eğer geç dikim yaparsanız fasulyeler böceklenmiyor. Mesela bir sonraki şuradaki fasulyeler böceklenmeden korunabilir. Biz her sezon yaklaşık olarak 20 kiloluk bir fasulye kullandığımız için ilk ekilenleri ilaçlıyoruz. Ayrıca buradaki fasulyeler bittiği zaman direkt şöyle fasulyemizin taneleri bu. Bu sene çok iriler. Şuradan mesela şunu alalım. Buradan direkt fasulyeler keçilere gidiyor. Böyle bir de döngümüz var. Yani sistemi ne kadar çok dengeli hale getirirseniz o kadar az işçilikle, az gübreyle halledebilirsiniz. Kabakları da aynı şekilde şurasını tamamen sürüp buraya büyük ihtimal fasulye gelir. Kabağın yerine fasulye, fasulyenin yerine kabak veya brokoli. Sıra sıra hepsini değiştirip O şekilde dikim yapabilirsiniz. Çok avantajınız olur. Bugün keçiler şeker sorgumu yedi. Şöyle yerdekiler şeker sorgumu. Ayrıca şöyle keçi kulübesinin yanlarına bizim seralarda kullandığımız yapışkanlardan çektim. Gayet başarılı. Bütün sinekler toplanmış durumda. Bizim keçimiz de burada. Keçi al bakalım. Doğada hiçbir şey ziyan olmuyor. Direkt. Bu da geldi. Sen de al. Bir bahçemizin şuradaki alanı kaldı. Kısmet olursa buraya da yaz otu dikmeyi düşünüyoruz. Daha doğrusu ekmeyi düşünüyoruz. Çiftçilikte para bu şekilde var. Sistemi ne kadar çok dengeli hale getirirseniz ve pazar araştırması yaparsanız o kadar iyi. Şu an bizim bahçemizde brokoli, börülce, fasulye, 3 çeşit kabak çeşidimiz top kabaklarla birlikte. 2 çeşit patlıcanımız var. Sivri ve yuvarlak olarak. Hatta onları bugün toplamaya başladık. Şöyle. Patlıcanlar, kerevizimiz var. Onları da bugün söylüyoruz. Kerevizi ne kadar çok erken çıkartırsanız o kadar karlı oluyor. Kereviz ve brokoli, daha doğrusu lahanagiller çok suyu sevdiği için ve şu anda yaz ayları olduğu için bol bol sulamak gerekli. Bunları erken çıkartırsanız her zaman kazanırsınız. Mutlaka ürünleri kendiniz ekmeye çalışın. Bu şekilde azar azar ekip işçi maliyetinden de kurtulabilirsiniz. Halciler yerine, komisyoncular yerine direkt pazarda kendiniz satın. Anca bu şekilde kazanırsınız. Diğer türlü komisyona verip, halcilere verip veya manavlara verip sıkıntıya girmeyin. Az kazanın, mutlaka kendiniz satın. Bir de şöyle bir durum var. Halcilere verdiniz, şimdi aldılar. Malın çok olduğu zamanlarda almıyorlar. Az olduğu zaman malı alması kolay ama çok olduğu zaman malı elinizde bırakıyorlar.
Son olarak süt kabaklarından da göstereyim. Elinizde böyle 2-3 çeşit kabak çeşidi olursa karınız artar. Mesela bizim şuradaki kara kabaklarımız, biz süt kabak diyoruz. Onlarla birlikte maliyetsiz olduğu için mısır da olabilir. Şu an mesela buradaki mısırlarımıza herhangi bir gübreleme, bir ilaçlama yapılmadı. Sadece suluyoruz. Bunlar da sizin için artı bir gelir olur. Şunlar mesela bu hafta hasadı yapılacak. Ortalama adedi 10 ila 15 lira. Şu birinci kabağımız. Şurada 2. Şurada da 3. Bir tane şurada var 4. Şurada var 5. Herhangi bir gübreleme, sulama yapılmadı bu kabaklarda. Böyle birkaç ürün daha bulursanız rahat rahat para kazanabilirsiniz. İlacı gübresi derken diğer bitkilerde sıkıntı olabiliyor. Bugünlük kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.